Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere dün gece S P K'dan yeni bir halka arz için onay gelmişti. Dof Robotik halka arzına onay gelmişti. Taslak izahname bilgilerini sizlerle paylaşmıştık. Detaylar geldikçe paylaşmaya devam edeceğiz dedik. Az önce borsada talep toplama tarihleri de açıklandı arkadaşlar. Bakın kırk beş T L fiyattan şöyle bizim bilgilerimize gelelim. Şu da yayınlanan K A P bilgisi arkadaşlar. Dof Robotik Sanayi Anonim Şirketi tasarruf sahiplerine satış duyurusu üç, dört, beş Eylül iki bin yirmi beş. Gelecek hafta çarşamba, perşembe, cuma günü, hatta şuraya da yazmış olalım. üç dört beş Eylül üç gün boyunca bireysele eşit dağıtım olarak halka arz menüsünden başvurular alınacak arkadaşlar. Dof R B kısa kodu ile kırk beş T L fiyattan bireysel eşit T bir T iki bakiye kullanılamaz. kırk beş milyon lot. Arkadaşlar piyasa değeri, şirketin piyasa değeri altı milyar dokuz yüz yetmiş beş milyon olarak belirlendi. Bakın güzel bir şirket ama dünkü ben sizlerle taslak izahname bilgilerini paylaştığımda bir şeye dikkat çekeyim. Yani bu eğlence sektörüne yönelik bir şirket. Bu, bu pistonlarla işte o araba maketleriyle yapılan işte büyük A V M'lerdeki çocuk oyunları, oyun alanlarına yapılan büyük sanal gerçeklik oyunları. Bir de gözlükleri var. Güzel. Aslında kötü değil. Hani geleceği olan bir sektör mü? Hani acaba bakın şurada ne demiş? Riot üç yüz altmış, Defender, Monster Jam. Yani bunlar pistonlu, bakın yere bağlı. Hatta şu Defender'ın ben videosunu izledim. Güzeldi. İhracat yapıyorlar. altmış ülkeye ihracat yapıyorlar. Arzdan gelecek para iki milyar yirmi beş milyon T L. Şimdi bazı arkadaşlar yorumlarda da yazmışlar ya değer mi iki milyarlık bir işte sanal gözlük üreten, işte piston üreten, işte oyuncak üreten, işte bu güzel bir sektör ama hani borsamızda olmayan niş bir sektör. Hani değer mi diyorlar ya eğlence sektöründe böyle bir şirkete katılmak, iki milyar T L para biriktirecekler, altı milyar T L, yedi milyar T L'ye yakın bir piyasa değeri var. Değer mi diye yorumlar geliyor. Arkadaşlar yani şöyle bakıyorum, arzdan gelecek parayı güzel yerlerde kullanacaklar. İşte satmama taahhütleri var. Finansal tablo o kadar kötü değil. Onaylı izahname gelsin, daha detaylar gelecektir. Dediğimiz gibi Dof Robotik Sanayi'nin borsada talep toplama tarihleri gelecek hafta çarşamba, perşembe, cuma olarak açıklanmış bulunmakta. Ne diyelim? Hayırlı olsun diyelim. Umarız güzel bir dağıtım olur. Bireysel eşit dağıtım. Umarız yatırımcısına güzel bir tavan serisi sunarlar diyelim. Görüşürüz tekrar.